Bafır Adam kanalından hepinize merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır beklediğim bilgisayarıma kavuşacağım inşallah. Bilgisayar parçalarını sipariş verdik ve sonunda elime ulaştı. Öncelikle videoya başlamadan önce şunu belirteyim. Bu videoda e, amacım hava atmak veyahut da sizleri kıskandırmak gibi bir şey değil. Sadece bu mutlu anımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Evet. Eski bilgisayarımı hepiniz biliyorsunuz, sekiz sekiz buçuk senedir kullanılan bir bilgisayarım vardı. Artık zamanı gelmişti, hatta geçmişti bile değiştirmenin. Şimdi hepsiburada nokta com'dan bana göre en ucuz olan bir bilgisayarı toplamaya karar verdim ama ee, nasıl söylesem, yani olabildiğince paramın hakkını verecek bir sistem toplamaya çalıştım. Birazdan özelliklerine bahsedeceğim zaten. Kasa olarak Dark Neon kullandım. İşlemci olarak Intel'in i yedi altı bin yedi yüz işlemcisini kullandım. RAM'ler Kingston'ın iki çarpı sekiz on altı gigabaytlık RAM'leri HyperX. Daha sonra ne kaldı lan? Anakartta M S I'nin H yüz yetmiş Gaming M üç anakartı. Kasada söylediğim gibi Dark Neon. E, güç kaynağı ise Aerocool'un K C A S altı yüz wattlık seksen plus'lık bir güç kaynağı. Şimdi hepsinin birden kutu açılımını yapacağız ve sizlerle birlikte içinden neler çıktığını ve bilgisayarımı yavaş yavaş toplayacağız bu videoda. Hadi yavaştan başlayalım. Ürünlerin hepsi faturalar olarak geldi elime. Üstte kutuların üstte faturalar var. Şimdi ilk ana kutumuzdan başlayalım. İşlemcimizin, güç kaynağımızın, anakartımızın ve benim e, monitörümü desteklemesi için çeviricinin bulunduğu bir kutudan başlıyoruz. Şöyle kenardan direkt hepsiburada nokta com yazılı bantları söküyorum. Çok heyecanlıyım. Hadi açıl. İnşallah içindekileri kesmemişimdir. Oh. Dererim, tıs, dererim, derere. Evet, anakartımız sapasağlam bir şekilde çıktı. M S I H yüz yetmiş Gaming M üç anakart kutumuzu kenara koyuyoruz ve ardından güç kaynağımız çıkıyor. Aerocool'un altı yüz wattlık seksen plus sertifikalı, bronz sertifikalı bir güç kaynağı ve hemen onun altından da bilgisayarımızın beynini oluşturacak parça Intel i yedi altı bin yedi yüz. Soğutucu almadım çünkü içinde kendi stok soğutucusu var. İleride almayı düşünüyorum soğutucuyu. Efsane kutu, efsane kutu bakalım. Kutunun işte başka. Ha, bir de çevirici var. Aynen. Monitörümün uyuması için bir tane çevirici aldım. Bildiğiniz gibi monitörüm biraz eski. Artık paramız olduğu zaman da monitör alırız. Yapacak bir şey yok. Part part alıyoruz. He, bu arada belirteyim. Sistemde ekran kartı yok. Belli bir süre e, işlemcinin içindeki kartı kullanacağım. İşlemcinin içindeki Intel H D Graphics beş yüz otuzu kullanacağım. Daha sonra A M D R X dört yüz yetmiş almayı düşünüyorum. Fiyatları ucuzlarsa tabii ki de. Kartlar yeni çıktığı için, e, Nvidia'da rakip olmadığı için o fiyat segmentinde adamlar çok pahalıya veriyor şu anda. İleride rakip çıkarsa fiyatlarının bayağı düşeceğini umut ediyoruz ve hemen bir sonraki paketimize geçiyoruz. RAM'lerimizin de faturasını çıkarttık. Başlangıçta da belirttiğim gibi Kingston HyperX Fury Black RAM'lerinden var. Eski bilgisayarıma göre efsane bir şey olacak. Hemen kutusunu da şöyle şuradan yırtıyorum sabırsızlıkla. Görmeden kesiyorum bir yerler ama inşallah zarar vermeyiz RAM'lere.
Oo, tamamdır. Bunun da kutusunu açtık. Görmüş olduğunuz gibi RAM'lerin hareket etmemesi için havalı poşet koyulmuş üstüne ve hemen altından D D R dört Kingston e, HyperX Fury RAM'leri görüyoruz. Kutu, bunun kutusunu hemen şöyle kenarımıza bırakalım. Havalı poşetleri de bırakalım. Doğru RAM'ler mi gelmiş? Aynen, doğru RAM'lerimiz gelmiş. Çok şekil duruyor be. Harbi diyorum müthiş duruyor. Şuna bak. Harbi diyorum müthiş duruyor ya. Evet, şimdi bunu da bir kenara bıraktık. En baba olan parçayı kutudan çıkartacağız. Dark Neon kasa. Çok fazla fanla gelmesi, içerisini sıcak tutmaması, kasanın büyüklüğü, penceresi, güç kaynağının kablolarının saklanması, hard diskin saklanması gibi özellikleri olması benim çok hoşuma gitti. O yüzden böyle bir kasa tercih ettim. Hemen şunun da faturasını kesip çıkartıyorum buradan. Şimdi kasanın üstten bandını söküyorum. Şimdi şunu şöyle alıp yere koyalım. Ve şöyle yüzüstü çevirelim. Oğlum kasayı kıracağız lan. Tamam, ters çevirdik ve kutuyu çekiyorum. Evet, takıldı galiba bir yerler. Kutunun içi görmüş olduğunuz gibi boş, başka bir şey çıkmıyor. Böyle etrafı hareket etmesin diye köpüklerle kaplanmış. Bu köpüğü de çıkarttık. Şimdi kasamızı poşetinden bir çıkartalım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak karşımıza. Aslında o kadar büyük değil kasaya. Yani internette arkadaşlar hep büyük kasa, sağlam kasa diyorlardı. Normal kasa. Şu anda gördüğüm kadarıyla kasanın bir eksiği var. Şurasında U S B'leri koruyan bir kapakları olması gerek galiba içinde. Ve görüyorsunuz burası da pencereli. Hemen arkadan vidalarını söküyorum. Tamam, söktük. Şöyle görebiliyorsunuz. Bir penceresi var. İçinden şöyle bir garanti belgesi, kullanma kılavuzu gibi bir şey çıktı. Eğer beceremezsek bunlara bakacağız zaten. Burada fanlarımızı görüyorsunuz. Mavi ledli fanlar. Buraya da kelepçelenmiş bağlamamız için gerekli malzemeler var. Şöyle meşhur bıçağımla patlattım orayı. Şöyle göstereyim, speaker var. Gerekli vidalamalar var. Ve az önce bahsetmiş olduğum U S B kısımlarını kapatan plastikler var. Daha sonradan burada ön U S B portları için birkaç tane kablo var. Kasa sapasağlam bir şekilde elimize ulaştı. Kasamızı kenara koyduk ve en baba parçadan kutu açılımına başlıyoruz. Anakart H üç yüz yetmiş seçmemin nedeni işlemcinin K ibaresi olmaması, overclocklanmaması. O yüzden Z yüz yetmiş gibi bir anakart seçmedim. Bu anakart işimi göreceğini düşünüyorum. Hemen şöyle kutusunu açalım. Oo. Aa, hıyar çıktı. Anakart biraz hasar almamış gibi, almış gibi. Şöyle göstereyim. Poşeti RAM slotlarının kilitlerini ezmiş. Galiba oradan bir darbe yemiş anakart. İnşallah bir sorun çıkmaz. Hemen şöyle bunu kenara koyuyorum. İçinden süngeri kaldırıp diğer parçalardan devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şöyle ikili yer var. Kaldırdık. M S I'nin anakart driver C D'si ama driverlarını internetten de indirebiliriz. <clears throat> Bir tane M S I ürünü aldığınız için teşekkürler kağıdı. Ee, iki tane SATA kablosu. Siyah SATA kablosunu görebiliyorsunuz. Birkaç tane etiket. Burasının kalkık olmasının nedeni e, az önce driver C D'sine yapışmış olarak gelmişti.
Onu çıkartmaya çalışırken burası da kalktı, zarar gördü. Bir tane hızlı başlangıç kılavuzu, kurulum kılavuzu. Şöyle işlemcinin nasıl yerleştirileceğini, kasaya nasıl montaj edileceği yapılacağını falan gösteriyor anakartın. Daha sonra M S I Türkçe tanıtma ve kullanma kılavuzu. İngilizce bilmeyenler için koymuşlardır büyük ihtimal. İşlemci nasıl yerleştirileceğini, RAM'i nasıl yerleştirileceğini ve birkaç özelliğinden bahsedilmiş. Daha sonra kalın bir e, kitap geliyor. Böyle göstereyim. Başlangıç kılavuzu, kullanma kılavuzu falan bir sürü dilde çevrilmiş, nasıl kurulacağını, kullanılacağına dair e, bilgiler var. Bunu kenara koyduğumuz zaman arka braket çıkıyor. Şöyle göstereyim. Arka plakanın arkası yastıklı, elimizi kesecek durumda değil. Bunu kenara koyduğumuz zaman bir tane M S I'nin kapı koluna asıldığı şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. E, ondan var işte. I am sorry busy gaming ve I am not here yazıları yazıyor üzerinde. M S I logoları da var. Ve son olarak da kasamızın herhangi bir yerine yapıştırabileceğimiz M S I yazılı bir logosu var. Bunu da kasamızın herhangi bir yerine yapıştırabiliyoruz. Ama şimdi kullanmayacağımız parçaları geri koyuyorum. Daha sonra lazım olursa eğer bir yerden yardım almak istersek bunlara bakıp kurulumu yapacağız. Ama şimdilik yerine koyuyoruz. Daha sonra bunlara devam edeceğiz. Bunu kenara koyalım ve hemen belleklerimizden devam edelim. Kenarına ufak bir çizik atmamız yeterli bunu açabilmek için. Oh my god. Süper. Üzerindeki soğutma bloğu, soğutma plakası gayet güzel duruyor. Tasarım olarak çok hoş. RAM'lerimiz de sorunsuz bir şekilde elimize ulaştı. Kutusunda duruyor şu anda. Bunları da kurulum yapacağımız zaman çıkartacağız kutusundan. Hemen bir sonraki parçamıza geçelim. O da güç kaynağı olsun. Aerocool'un K C A S modelinde altı yüz wattlık bronz sertifikalı bir güç kaynağı. Hemen bunu da etiketlerinden söküyorum. O kadar şey yapmamıza, kasmamıza gerek yok. Bunun etiketleri ince. Böyle etiket açmayı çok severim. Aa, müthiş. Yeni ürün açmayı çok severim. Tamamdır. Açtık. Kenara koyuyoruz etiketini. Sizlerle birlikte kutunun ilk açılımını yapıyoruz. Tamamdır. Açtık. İlk başta Power Supply Safety Reminds gibi yazılı bir kağıt karşıladı bizi. Hemen onun altında güç kaynakları kullanım kılavuzu var ve garanti belgesi yer alıyor. Şöyle bir kağıt var. Hemen onun altında da güzelce paketlenmiş güç kaynağımızı görebiliyoruz. Modüler bir güç kaynağı değil. Ee, zaten modül olmasına da gerek yok çünkü Dark Neon kasamızın arkasına saklanabiliyor. Bunların kablosu, yalnız çok seviyorum şu patlayan şeyleri ya. Ve şöyle gösterelim. K C A S altı yüz watt yazısı yer alıyor üzerinde. Arka tarafında özelliklerinden bahsedilmiş. Bu kısımda kablolar yer alıyor ve bir uyarı yazısı var. Bu güç kaynağının içinde gerilim insanı kullanmayın yazıyor. Kalite kontrolü yapılmış olduğunu belirtiyor. Hemen altında da on iki santimlik güç kaynağının soğuk durmasını, soğuk tutulmasını sağlayan bir malzeme var. Fan var. Ne malzemesi ya? Tamamdır. Güç kaynağımız da sapasağlam geldi. İçinden şöyle bir e, güç kablosu çıktı ve birkaç tane de sabitleme aparatı, sabitleme vidaları çıktı. Bunları da hemen kenara koyalım ve en çok lazım olan ürün Intel Core i yedi işlemcimizi kutusundan çıkartalım. Kutunun etiketi hiç sökülmemiş. O yüzden sorunsuz.
Umut ediyorum. İnşallah bir sorun çıkmaz. Şöyle etiketini kenarından hop kestim. Kutusundan çıkartıyoruz bebeği. Şöyle bir işlemcinin bilgilerini yer alan bir kitapçık çıktı, arkasında Intel i yedi sticker'ımız, etiketimiz var. Kasanın herhangi bir yerine yapıştırabiliriz. Hemen onun altından da işlemci Türkçe tanıtım ve kullanım kılavuzu yer alıyor. Nasıl kullanacağımıza, nasıl yerleştirebileceğimizi belirtiyor galiba da bu. Bu kutuyu da yerine bir koyalım. Daha sonradan gelelim işlemcimize. Bu nasıl açılacak lan? İşlemci soğutucumuz çıktı bu şekilde, görmüş olduğunuz gibi altında termal macunu yer alıyor. Burada da Intel yazısını görebiliyoruz. Tahmin ettiğimden de küçükmüş bu stok. Harbiden bayağı küçükmüş hatta. Diğer A M D'nin eski modellerine bakılırsa onlara göre çok küçük kalıyor. Diyelim ve hemen sözü işlemciye bırakalım. İşlemcimizi kutusundan çıkartalım bir bakalım nasıl bir şey geldi. Müthiş. Bekleyin, yakından göstereceğim bunu. Bu çok önemli çünkü. Odaklı kamera. Görmüş olduğunuz gibi Intel Core i yedi, i yedi altı bin yedi yüz üç nokta kırk gigahertz'lik bir işlemci ama dört gigahertz'e kadar yükselebiliyor. Hemen bunları da kenara koyalım. Artık e, etrafı baya baya bir dağıttık. Etrafı toplayalım. Yavaş yavaş bilgisayarı toplamamıza geçelim. E, anakarta işlemcimizi sabitleyelim. Bakalım nasıl bir şey olacak. E, bilgisayar çalışacak mı? İnşallah herhangi bir sorun çıkmaz. Önce bir etrafı temizleyeyim. Etrafı temizledik ve anakartı görmüş olduğunuz gibi önüme aldım. Biraz kamerayı aşağı indirelim. Anakart görünmüyordu. Evet, şimdi anakartımızın poşetini bir yavaşça açalım. Bakalım neredeymiş? Evet, buradan buradan yavaşça açıyoruz. Bıçakla kesmeye gerek var mı? Anakart önemli. En baba kısım. Ve anakart önümde sıfır. Müthiş duruyor. Üzerindeki M S I yazısı olsun, diğer kısımlar olsun çok güzel duruyor. Hemen şöyle bir size yakından gösterelim. Herhangi bir yerine zarar vermeden görebiliyorsunuz. Şurada M S I yazısı ve buralarda şekilli şüküllü bir anakartımız var. Ve burada da bin yüz elli bir pinlik bir e, soketimiz var. Hemen nasıl kurulacağını biliyorum. İnternette birçok farklı video izledim. Yeterli bilgim olduğunu düşünüyorum. Ama olsun, gene de bir kitapça bakmakta bir fayda var. Normal bir şekilde kaldırın diyor, işlemcinizi koyun diyor. Üçgenler üçgene gelecek, yuvarlaklar yuvarlığa gelecek. Herhangi bir sorun yok. O konuda işlemcimizin de paketini açalım. Şimdi hayatımda ilk defa sıfır bilgisayar montajı yapıyorum. İnşallah bir sorun çıkartmaz. Veyahut da inşallah bir sorun çıkartmayız. Evet, üzerine sakin bir şekilde koyduk. Şöyle sağdan soldan kontrol ediyorum. Herhangi bir şekilde oynama yok. Sapasağlam duruyor. Şimdi üzerindeki kapağı zaten bunu takınca atıyormuş. Evet, birkaç tane pin ezildi orada. Baya kötü bir hissiyatı var bu işlemci takmanın. Kendimi kötü hissettim şahsen. Bir şey oldu gibi sanki, böyle bir sorun var gibi ama her neyse. Ve burada da anakartın üzerinde RAM'leri takmak için D I M bir, D I M iki, D I M üç, D I M dört yazıları bulunuyor. Ama D I M iki ile D I M dördü e, first olarak yazmış, yani öncelikli olarak yazmış. Biz de e, bunları kit olarak takacağımız için D I M iki ile D I M üçe takacağız. Büyük ihtimal eski bilgisayarıma göre uçacak bu bilgisayar. Uçacak. Çentikler doğru yere geliyor. Sağdan ve soldan bastırıyorum. Sorunsuz bir şekilde oturdu. Bir diğer RAM'i de aldım. Anakarta takıyorum.
İki RAM de sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde oturdu yerine. İşlemcimiz de sorunsuz, sıkıntısız bir şekilde oturdu. Şimdi sadece soğutucuyu takmak kalıyor geriye. Zaten e, ekran kartımızı takmayacağız. Bunu takmak da basit. E, üzerindeki noktalara bastırıyorsunuz, çıt çıt ediyor, tak giriyor işte. İnternette yazanlar o şekilde. Çapraz takıyormuşuz. Çapraz bastırıyorum. İşlemci soğutucumuz yerine sapasağlam bir şekilde oturdu. Şimdi soğutucumuzun fanını bağlamak kalıyor geriye. Onu da şuradan hemen bağlıyoruz kablonun çıktığı yerden. Tamamdır. Fanımızın kablosunu taktık. Kabloları da kenara doğru sıkıştırıyorum. Soğutucumuz sapasağlam bir şekilde oturdu. Kabloyu da kontrol ediyoruz fanımıza sürtmesin diye. Şu anda her şey sorunsuz gidiyor. Şimdi buraları biraz kesebilirim. E, çünkü benim için zor olacak. Çünkü ilk toplama deneyimim. Anakart kasaya yerleştirmek biraz zorlayabilir benim. Hadi hayırlısı.
Two hours later.
Evet gençler, görmüş olduğunuz gibi kasa komple bu şekilde tamamlanmış halde. Şöyle yakından görebilirsiniz ama parlama yapıyor. Camını açıp içini göstereyim sizlere. Sorunsuz bir şekilde toplandı. Kabloları olabildiğince sade tutmaya çalıştım. Yani görüyorsunuz e, hava akışı gayet güzel. Ortamda hiçbir şey yok. Böyle yakından da gösterelim içini. Kasanın özelliği olduğu için hard disk, güç kaynağı burada. Kötü bir görüntü yapacak bir şey yok. Kasa bu şekilde oldu. Ekran kartını takmadım. Daha sonra almayı düşünüyorum ekran kartını. Eğer alırsam zaten kanala videosu gelir onun. Evet, kasamız bu şekilde. Bir videonun yavaştan sonuna gelelim. Video bu şekilde oldu işte. Sizlere mutluluğumu ve kasamı paylaşmak istedim. Baştan özelliklerine tekrar bahsedeyim. Intel i yedi altı bin yedi yüz işlemci var. Ee, stok soğutucu kullandım. Daha sonradan güçlü bir soğutucu almayı düşünüyorum. iki çarpı sekiz on altı gigabaytlık HyperX Fury Black RAM'lerimiz var. iki bin altı yüz altmış altı megahertz'inde çalışıyorlar. Anakartımız M S I'nin H yüz yetmiş Gaming M üç modeli. Daha sonra kasa Dark'ın N on modeli. Güç kaynağı Aerocool'un Aero, Aerocool, Aerocool'un K C A S altı yüz watt'lık seksen Plus bronz sertifikalı bir güç kaynağını kullandık. Kasam bu şekilde oldu. Önünü görüyorsunuz. Tek eksiği stickerları kaldı. Şöyle gösterelim. Intel'in sticker'ını yapıştıracağım. M S I'nin anakartından çıkan sticker'ını yapıştıracağım ve daha sonra da RAM'lerden çıkan HyperX sticker'larını yapıştıracağım. Eğer ekran kartı alırsam da onun sticker'ını ayrıca yapıştıracağım. Bu videomuz da bu şekildeydi. Ee, bu videonun yavaştan sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.